Merhaba arkadaşlar. Bugün size Granny videosu çekeceğiz. Gün 1. Granny 2'yi çekiyorum şu an. Aşırı zor. Granny en zor serisi. 1'i bitirdim. 3'te trenle kaçtım. 4 biraz zorladı ama bu serisi aşırı zor. 2'yi asla geçemedim. Pratikte oynadım, bu sefer eşyaları bulamıyorum. Hiçbir bok yok. Lan bu dedemiz beni nerede gördü? Ananı. Yanımda. Bir planım olduğu için vazoyu aldım. Lan saklandım. Beni görmedi sandım. Neyse, vazo yakınında. Onlara öyle bir tuzak kuracağım ki intikamımı alacağım. Şimdi ne yapıyoruz? İntikam alacağız.
Her şey elden gitti derken sabrettim ben. Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen. Bitti derken her şey elden gitti derken sabrettim ben. Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ben derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Hepsi burada gitti.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Ben bittim ben derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Şu an kaldığımız yerde de var. Küçük bir edit yapmış olduk. Şunu çekeceğiz. Bu ne işe yarıyor hiç bilmiyorum. Şu örümceğe bakın. Şu kaldığımız yerde devam. Aha. Yine onlarda intikamımı alacağım. Bu kadar intikam bence az. Şu an Granny odasına gidelim. Şu an ne yapacağız? Granny odasına gidelim. Hadi kalk. Ananı. Lan birden nasıl geldin sen? Bir dakika süre vardı. Neyse, sıkıntı yok.
Dur ikisini de geri kasa oturtturalım. Arkadaşlar videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Dediklerimi yaparsanız böyle daha çok video gelir bu tür. İstemiyorsanız da yoruma yazın. İstediğiniz videolarda yoruma yazmayı unutmayın. La Granny geldi. Lan tam dedemizi bayıltıyorum diyorum, Granny geliyor. Granny'yi bekleseydim dedemizi orada çıkardı, ikisini birden öldüremezdim. Hadi bu tur hiç eğlenmeyelim. Direkt yukarıya gidip oyunu daha biraz uğraşalım. Arkadaşlar ben dedeyi bayılttım, bir dakika diyor. Yine geçiyor. Sinirlendim. Elindeki levyeyi alamıyor muyuz? Lan, sen de gel. Kocanın yanına. Aha bu ne işe yarıyor şu an bilmiyorum. Acaba orası elektrikti. Bu da mı elektrikle alakalı diyecektim ki. Yine gitti. Aha. Orange. Aklıma geldi, bu nerede kullanacağım. Siz güzel güzel uyuyun. Ama dede kalkmış. Şuradaki su gitti, karşıya geçebiliriz de. Kapalı. Yine geldiler. %100 ses çıktı, gelirler. La bunlar nerede normalde gelir? Lan. Granny gelme, Granny gelme, Granny gelme, Granny gelme. Dede önüme çıkma.
Gelsen ne olacak lan? Gördüm. Neyse kaldığımız yerde devam edelim. Biraz hastayım, sesim kısılmış. Arkadaşlar buraya kadar gelmişken şurada size dans tahmini böyle kaçacağız, nasıl kaçacağımızı göstereceğim. Bunlar tamamlayacağız. Bu tekneyi tahminim tekneyle kaçacağız. Ne gerekiyor? Padlock key. Yes, olur. Gene üstüme gelmez mi şimdi bunlar? Dikkatli. Şuradaki askıları düşürmeyelim. Bu afişle ne oluyor onu anlamadım. Bu afişle ne oldu? Hadi siz buraya gelin. Bu Granny geliyor. Al Granny bari gelmiş gelsin. Bol ses çıkartalım. Arkadaşlar bu dede yok mu oldu? Bir oyun bugu taktiği var da acaba denesem mi? Son gündeyiz, risk almayalım. Zaten birazdan oyunu kaybederim. Orta deneriz. Olursa oldu, olmazsa videoyu bitiririz. Böyle yaparsak bir bug oluşur. Genelde oluşuyor. Granny donup kalıyor. Bu Granny bir de oluyor. Gidebiliyorum. Granny oraya gitti. Çabuk yukarı gidelim. Benim o şom ağzım yok mu? Hemen dedemiz geldi.
Video çok uzun olduğu için biraz öne aldım. Aşağı inelim. Lan ben nerede gördüm? Granny geliyor. Lan. Bitti. Bitti bitti. Onları yaptım, bana yapacaklar. Neyse bari son kez bir bug taktiği yapalım. Yapıp oyunu bitirelim. Olursa oldu, olmazsa kaldı. Bu bug'u sonra Granny 1'de size göstereceğim. Eğer videoya beğeni gelirse. Ve biraz öne sarıp yukarıda ve vazoyu alayım. Arkadaşlar bu taktiğini dinliyoruz şimdi. Olmadı. Granny 2'de olmadı. Normalde olması gerek. Neyse bu video bu kadardı. Diğer videoda